Sayın Hüseyin Kaşkaş'ı selamlama konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bizleri şu anda siz değerli köylülerimizle buluşturan ve bu muazzam doğada, yaylada, dağda buluşturan Rabbime hamdü senalar olsun. Mevla o kadar büyük ki dün saat tam 11'de buraya 1000 kilometre mesafede Sakarya'nın Ferizli ilçesinde saat 11'de evde kahvaltımı yaparken bir anda karar verdik. Aslında gelme niyetimiz yoktu. Daha sonraydı programımız. Ama bir anda dedik ki böyle güzel bir programda mutlaka olmamız lazım. Nasipdar olmamız lazım. Karar verdik. Hemen eşyalarımızı topladık. Hatta derler ya yalın ayak, baş açık. Bak ayağımda çorap yok. Başım da açık. Yalın ayak, baş açık bastık geldik. Tam saat 2'de Araklı'ya vardık. Sağ olsun Araklı'da Mehmet Selim abimiz bizi karşıladı, misafir etti. Şu anda da buradayız. Ne kadar isabetli karar verdiğimizi anlamış olduk. Uzun yıllar sudan çıkmış bir balık suya atıldığında ama Sakarya Nehri gibi böyle kirli suya değil, Golaşa Deresi gibi temiz tatlı suya atıldığında nasıl rahat olursa, nasıl huzur bulursa emin olun şu anda burada aranızda öyle huzur bulduk. Ben tabii İsmail Başkan Feriz'de doğdu ama ben burada doğdum. Şu karşı dağlara baktığımda Ziyarettin Tepesi, Teknecik, Yumrutaş, ileriye doğru Orta Göller filan 6 yıl bu dağlarda çobanlık yaptım. Dolayısıyla burada yetiştik. Buranın temiz havasını, bol oksijenini teneffüs ettik. Bu havayla yetiştik ve hamdolsun geldiğimiz bütün makamlara, mevkilere de buradan aldığımız bu havayla, bu oksijen ile geldik. O bakımdan her ne kadar 33 yıldan beri bedenimiz orada olsa da ruhumuz, kalbimiz, beynimiz hep burada idi, buradadır. Hatta evimiz de burada.
O bakımdan ben bu güzel organizasyonu tertip eden başta dernek başkanımıza ve yönetimine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şurada bulunan herkes mutlaka bu işe katkı vermiştir. Hiçbir şey yapmamışsa şu anda burada bulunmasıyla katkı vermiştir. Dolayısıyla ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizlere ev sahipliği yapan Mehmet abiye ve diğerlerine de çok teşekkür ediyorum. Değerli büyüklerimiz, bu dernek faaliyetleri gerçekten çok önemli ve mühim faaliyetlerdir. O bakımdan bunu önemsiyoruz. Sivil toplum kuruluşu çok güçlü kuruluştur. Açamayacağı kapı yoktur. Buradan özellikle bunu belirtmek istiyorum. Ben şu an Sakarya'da AFAD İl Müdürüyüm ama aynı zamanda da AFAD gönüllüsüyüm ve Afet Gönüllüleri Derneği diye de bir derneğin kurucusuyum. Onun da genel başkanıyım. Bunun için söylüyoruz. Türkiye'de sivil toplum kuruluşları gerçekten çok önemlidir. O bakımdan köyümüzde böyle bir derneğin kurulmuş olması atılmış en güzel adımlardan bir tanesidir. Burada bize düşen, size düşen, tüm köylülerimize düşen öncelikli olarak üye olmak. Yetmez, maddi ve manevi destek vermek ve her türlü organizasyonuna katılmaktır. Şimdi ben şunu söyleyeyim size. Şu dernek veya dernek başkanı hangi makam olursa olsun, Araklı'dan başlamak üzere, kaymakamlıktan, valilikten, hangi makam olursa olsun gittiğinde efendim bizim 300 tane, 500 tane, 1000 tane üyemiz var. Bu derneğin kökü Golaşa'da, Baligar Dağı'nda ama bunun dalları Türkiye'nin 81 iline ulaşmıştır. 81 ilinde üyesi vardır. Her türlü makamda, mevkide üyemiz vardır dediğinde Abdurrahman Başkan bütün kapılar açılır. Sivil toplum kuruluşlarının böyle bir gücü vardır. O bakımdan gerek bu derneğin kurulmasının emeği geçenlere, gerekse şu organizasyonun yapılmasının emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyoruz. Bu birincisi olsun. Yani ismini böyle koyalım. Birinci Baligar Şenlikleri, ikinci, üçüncü, dördüncü inşallah böyle devam etsin. Daha da içerisi şenlenerek, daha da çeşitlenerek Daha da zenginlenerek inşallah devam etsin. Biz şunu söylüyoruz. Her ne kadar burada değilsek de bu derneğe maddi ve manevi bize ne düşüyorsa bir telefon yeter. 7/24 telefonlarımız açık. Şöyle bir iş var, yapılması gerekiyor dediğinizde maddi manevi biz bütün arkadaşlarımızla, dışarıdaki olan arkadaşlarımızla emrinizdeyiz, yanınızdayız. Ben tekrar hepinize Allah sağlık versin, sıhhat versin, afiyet versin. Ama afet vermesin inşallah. Zira biliyorsunuz daha yakın bir zamanda Araklı ilçemizde ciddi bir afet yaşadık. Sanırım 7 kişi.
8.
10 kişi miydi? 10 kişi hayatını kaybetti. 20 gün önce de yine Sakarya'da, Düzce ilimizde böyle bir felaket yaşadık. 7 vatandaşımız hayatını kaybetti. Biz şunu söylüyoruz değerli köylülerimiz. Dünya kurulduğundan beri afetler olmuş, bundan sonra da olacak. Ama afetleri felakete dönüştüren maalesef biziz. İnsanoğlunun kendisidir. Şimdi ben şöyle baktığımda bakıyorsunuz, Mevla her şeyi yerli yerince, dağlara, şu muazzam kainata, şu muazzam manzaraya baktığımızda Mevla her şeyi yerli yerince yaratmıştır. Ama biz tabiatın ayarlarıyla oynuyoruz. Maalesef ev yapılmayacak olan yerlere ev yapıyoruz. Gerekli tedbirleri almıyoruz. Ondan sonra da hep böyle bedel ödüyoruz. O bakımdan elimizden gelen tedbiri alalım. Bundan sonra da bu bedelleri ödemeyelim diyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.